Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve bugünkü dersimize hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Matematik bir aşktır, anlatılmaz Murat Hoca ile yaşanır diyerek çıktığımız yolda limitlerin artık ortalarına gelmiş bulunuyoruz. Bugün istisnai ve özel durumlardan birincisi olan parçalı fonksiyonlarda limit nasıl hesaplanır, onu size anlatacağız. Bir sonraki dersimizde de diğer istisnai durumlar ki bunlar mutlak değerli fonksiyon ve diğerleridir. Bunların limitleri nasıl hesaplanır ondan bahsedeceğiz. Bugünkü dersimiz limit. Konumuz parçalı fonksiyonlarda limit nasıl hesaplanır? Bize herhangi bir fx fonksiyonu versin. Diyelim ki fx fonksiyonu iki veya daha fazla parçadan oluşsun. Biz burada fonksiyonu parçaya ayıran değere fonksiyonun kritik noktası diyoruz. X yani f'in içindeki değişken ikiden küçük bir değer aldığında bu fonksiyonu kullanmamızı istiyor. X ikiden büyük ya da eşitse de bu fonksiyonu kullanmamızı istiyor. Parçalı fonksiyonlarda limit hesaplarken dikkat edeceğimiz nokta şu. Kritik noktada limit soruluyor mu, sorulmuyor mu? Eğer kritik nokta dışında başka bir değerde limit soruluyorsa önceki limitin basit tanımında yaptığımız gibi değeri hangi fonksiyonsa o fonksiyonda yerine yazacağız ve bulduğumuz sonuç limitin kendisi olacak demiştik. Ama kritik noktada limit soruluyorsa bu sefer işlem biraz farklı olacak. Aslında farklı değil. Bazı şeyleri incelememiz ve irdelememiz gerekecek. Onlara da şimdi başlayalım. Kritik noktamız iki. iki de limit soruyorsa inceleme ve irdeleme yapmamız gerekiyor. Sormuyorsa standart limit, adi limit tanımını kullanacağız. X üçe giderken fx fonksiyonunun limiti nedir demiş. Şimdi x üçe gidiyor. Yani değerim üç. üçe yakın üç diyelim biz. Burada x'in yaklaştığı değer hangi statüye uyuyor? Önce onu belirlemem lazım. Değer ikiden küçükse bunu kullanacağım. Büyük eşitse bunu. X üçe yaklaştığı için üç ikiden büyük eşit olduğu için artık bu fonksiyonu kullanacağım. O zaman ben diyorum ki limit x giderken üçe artık fx'im üç x kare eksi beş oldu. Biz ne demiştik? Bir fonksiyonun limiti o değeri yerine yazmaktı. X yerine üç yazıyorum. üçün karesi dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yediden de beş çıktı. yirmi iki çıkar bu limitin sonucu sevgili arkadaşlar. Tek yaptığım x'in yaklaştığı değere göre fonksiyonumu belirlemek. Daha sonra o fonksiyonda x gördüğüm yere üç yazıyorum. Zaten biz bunu limitin adi ve basit tanımında yapmıştık, söylemiştik. İkinci noktaya bakalım. X bire yaklaşırken fx fonksiyonunun limitini soruyor. X bire yaklaşıyorsa yani x kesinlikle ikiden küçüktür. Çünkü bir ikiden küçük olduğu için bu fonksiyonu kullanmam gerekiyor. Artık benim için limit ifadesi limit x giderken bire fx fonksiyonum artık iki x artı üçe dönüştü. Biz ne demiştik? Limit soruluyorsa x'in yaklaştığı değeri fonksiyonda yerine yaz. Bu sefer ben x gördüğüm yere bir yazdım. İşlemin sonucu da beş çıkar sevgili arkadaşlar. Şimdi bir ve ikinci örnekte parçalı fonksiyonun kritik noktası dışında limit soruluyorsa nasıl hesaplanır ondan bahsettik. Geldik kritik noktaya. Biz diyoruz ki Parçalı fonksiyonlarda eğer kritik noktada limit soruluyorsa kesinlikle bu x'in yaklaştığı kritik noktaya göre sağdan ve soldan limitleri hesaplamamız gerekiyor. Parçalı fonksiyonlarda kritik noktada limit hesaplanırken sağdan ve soldan limitlerin hesaplanması gerekiyor. Eğer sağdan ve soldan limitler var ve birbirine eşitse o zaman fonksiyonun o noktada limiti vardır diyebilirim. Ama sağdan limit soldan limitten farklı çıkıyorsa o zaman kritik noktada limit yoktur diyeceğim sevgili arkadaşlar. Önce limit x giderken ikiye sağdan fx'i bulacağım. Daha sonra limit x giderken ikiye soldan fx'i bulacağım. Eğer iki limitin sonucu birbirine eşitse iki de limit vardır diyeceğim. Bakalım. ikiye sağdan yanaşıyorsam değer kesinlikle ikiden büyüktür. O zaman bu alttakini kullanmamı istiyor benden. Yazıyorum limit x giderken ikiye sağdan fx fonksiyonum alttaki yani üç x kare eksi beş oldu. Artık fonksiyonu belirlediğime göre x yerine iki yazabilirim. ikinin karesi dört, üç kere dört on iki, on ikiden beş çıktı. yedi çıkar işlemin sonucu. Birincisini bulduk. Gelelim ikincisine. ikiye soldan yanaşıyorsa x kesinlikle ikiden küçüktür. Yani bu fonksiyonu kullanmam gerekiyor. O zaman ifadem limit x giderken ikiye soldan iki x artı üç oldu. X gördüğüm yere de yine iki yazarsam iki kere iki dört, üç daha kaç çıktı? yedi çıktı. Bakın kritik noktada sağdan limit soldan limite var ve eşit olduğu için fonksiyonun iki de limiti vardır. Ve diyorum ki limit x giderken ikiye fx kesinlikle yedinin ta kendisidir. Kritik noktada limit soruluyorsa sağdan ve soldan limitlerin eşit olup olmadığını incelemek zorundasınız. Ya işte hocam x ikiye gidiyor. iki de bu gruba ait olduğu için burada yerine yazsam olmaz mı? Olmaz. Kritik noktalarda sağdan limit ve soldan limiti incelemek zorundasınız. Anlaştık mı? Gelelim bir sonraki örneğimize. Geçelim sıradaki örneğimize. Yine bize bir fx parçalı fonksiyonu verilmiş. Fonksiyonumuzun kritik noktası bir. X değeri birden büyük eşitse bunu kullanacağız. X değeri birden küçükse de bunu kullanacağız. Buna göre üçe üçün, eksi birin limiti ve bire göre limit nedir diyor. Yine biz bir önceki örnekte yaptığımız gibi eğer kritik noktada limit sormuyorsa bu değere göre hangi fonksiyonu kullanacaksak onu seçip yerine yazmamız lazım. X üçe gidiyor. Limit x giderken üçe. üç birden büyük olduğu için bunu kullanmam lazım. Yani x kare artı üçü kullanıyorum. Artık fonksiyonumu da belirlediğime göre üç olduğu için bunu kullandım. X yerine üç yazabilirim. üçün karesi dokuz. dokuz artı üç on iki bulunur. Birinci limitin sonucu. Gelelim ikinci limite. Eksi birdeki limit nedir diyor. Bu sefer x'imiz eksi bire yaklaşıyor ve sınırlarıma göre, kritik noktama göre eksi bir birden küçük olduğu için bunu kullanmam lazım. O yüzden alttaki fonksiyonu aldım. Limit x giderken eksi bire üç x artı bir. Artık fonksiyonumu da belirlediğim için x gördüğüm yere eksi bir yazdım. üç kere eksi bir eksi üç. Eksi üç ile biri topladım. Eksi iki bulunur. Limitin sonucu. Kritik noktada limit sormuyorsa verilen değere göre hangi fonksiyonu kullanacaksak onu belirlerim ve limiti hesaplarım. Ama kritik noktada soruluyorsa demiştik. Kesinlikle biraz İrdeleme ve inceleme yapmak zorundayız. Kritik noktada sorulduğu için kritik noktada sağdan ve soldan limitlere bakacağım. Sağdan limit soldan limite eşitse bir de limit var diyeceğim. Ama eşit değilse limit yok diyeceğim. Bakıyorum limit x giderken bire sağdan fx'i bulacağım. Daha sonra limit x giderken bire soldan fx'i bulacağım. Eğer ikisi eşitse limit var diyebilirim ben. bire sağdan yaklaşıyorum. bire sağdan yaklaşıyorsa mantıken x birden büyüktür. X birden büyükse bunu kullanmamı istiyor. Kullanıyorum. Limit x giderken bire sağdan x kare artı üçü aldım. Artık fonksiyonumu belirlediğim için x yerine bir yazabilirim. birin karesi bir, üç artı bir, dört çıktı sağdan. Limit. Bir de soldan limite bakalım. X bire soldan yanaşıyorsa kesinlikle birden küçüktür. birden küçükse bunu kullanmamı istiyor. Aldım. Limit x giderken bire soldan üç x artı bir. Artık yine fonksiyonumu belirlediğim için x yerine bir yazdım. üç kere bir üç artı bir dörttür. Bakın kritik noktada fx fonksiyonunun sağdan ve soldan limitleri var ve birbirine eşit. O zaman ben diyorum ki kesinlikle limit x giderken bire fx kaç çıkar arkadaşlar? dördün ta kendisi çıkar. Devam ediyoruz. Bize yine bir fx parçalı fonksiyonu vermiş. Kritik noktamız eksi bir. X eksi birden büyükse bunu kullan. X eksi birden küçük eşitse bunu kullan diyor. Fonksiyonunun eksi bir noktasında limiti varsa a kaçtır diyor. Eksi bir noktası benim parçalı fonksiyonumun kritik noktasıdır. Biz ne demiştik? Bir fonksiyonun kritik noktada limiti varsa kesinlikle sağdan limit ve soldan limitin var ve birbirine eşit olması gerekiyor. Fonksiyonun bu noktada limiti varsa ben diyorum ki limit x giderken eksi bire sağdan fx eşit olmalı. Limit x giderken eksi bire soldan fx'e diyorum. Eğer fonksiyonun eksi bir noktasında limiti varsa eksi birdeki sağdan limiti soldan limitine var ve eşit olmalı. İki limiti hesaplayıp birbirine eşitlersem bilinmeyen olan a'yı bulabilirim. Bakalım. Eksi bire sağdan yaklaşıyorsam demiştik ya, üstte artı varsa büyük olur. X eksi bire sağdan yanaşıyorsa eksi birden büyüktür. O zaman bu fonksiyonu kullanmam lazım. Limit x giderken eksi bire sağdan ax artı dördü kullandım. Eşittir. Eksi bire soldan gidiyorsam x eksi birden küçüktür. Yani bunu kullanmam lazım. Yazıyorum limit x giderken eksi bire soldan iki x eksi yedi. Artık limitte fonksiyonları belirlediğime göre x gördüğüm yerlere eksi bir yazıp limiti ortadan kaldırıyorum. Ve bakın ne çıktı? A çarpı eksi bir eksi a artı dört eşittir. iki kere eksi bir eksi iki eksi yedi. Yani eksi a artı dört eşittir eksi dokuz. Eksi a'yı buraya, bunu da buraya atarsam buradan a değeri kesinlikle on üç olarak bulunur. Parçalı fonksiyonlarda kritik noktada limit varsa sağdan limit soldan limite eşit olmak zorundadır deyip bir denklem buldum ve buradan a'yı hesapladım. Devam ediyoruz.
Bu sefer üç parçaya ayrılmış bir parçalı fonksiyon verilmiş. Kritik noktamız bu sefer iki tane. Kritik noktamızdan birincisi iki, ikincisi de dört. Fonksiyonu veriliyor. ikide ve dörtteki limitlerin varlığını incelememizi istiyor. Kritik noktalarda limiti hesaplayabilmemiz için önce birinci kritik nokta olan ikiyi hesap edelim. Önce dördü görmeyelim. ikiye göre bir fonksiyon hesaplayalım. Kritik noktamız olan ikide limitin varlığını inceleyebilmem için kesinlikle ikinin sağdan limitinin soldan limitine var ve eşit olması gerekiyor. O yüzden ben diyorum ki ikideki limiti hesaplamak için limit x giderken ikiye sağdan fx'e bakarım. Bir de limit x giderken ikiye soldan fx'e bakarım. Eğer ikisi var ve birbirine eşitse ikideki limiti bu derim. Ama eşit değilse ikide limit yoktur derim. Bakalım ne çıkıyor arkadaşlar? ikiye sağdan yaklaşıyorum. X ikiye sağdan yaklaşıyorsa kesinlikle x ikiden büyüktür. ikiden küçük değerler için bunu, ikiden büyük eşitler için bunu kullan demiş. O yüzden ben alttakini aldım. Limit x giderken ikiye sağdan x artı dördü kullandım. Artık limitte fonksiyonu belirlediğim için x yerine ikiyi yazdım. iki artı dört kaç çıktı? altı çıktı sağdan limit. Bir de soldan limite bakalım. X ikiye soldan yaklaşıyorsa x ikiden küçüktür. Küçük olduğu için bunu kullanmam lazım. Diyorum ki limit x giderken ikiye soldan iki x artı biri kullanmam lazım. Artık limitin içinde fonksiyon belli olduğu için x yerine ikiyi yazdım. iki kere iki dört artı bir beş çıktı. Bakın iki kritik noktası için sağdan ve soldan limitler var fakat birbirine eşit değil. Kritik noktada sağdan limit soldan limite eşit olmadığı için diyorum ki limit x giderken ikiye fx yoktur. Çünkü sağdan limit soldan limite eşit değil. Yani fonksiyon grafiği orada iki parçaya ayrılmış. Bütünlüğünü kaybetmiş. Bütünlüğünü kaybettiği için yok olmaya mahkumdur diyorum. dört kritik noktasını inceleyelim. Bu sefer dörde göre yine iki tane fonksiyon verilmiş. dörtten küçükse bunu kullan, dörtten büyük eşitse bunu kullan demiş. dört kritik noktasında limiti hesaplayabilmem için limit x giderken dörde sağdan fx'i ve limit x giderken dörde soldan fx'i bulmam lazım üstteki gibi. Eğer eşitse limit var diyeceğim. Eşit değilse buradaki gibi limit yok diyeceğim sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. dörde sağdan yaklaştığım için x dörtten büyüktür. dörtten büyükse bunu al diyor. Limit x giderken dörde sağdan üç x eksi dört fonksiyonu buldum. Artık x gördüğüm yere dört yazdım. üç kere dört on iki. on ikiden dört çıktı. sekiz bulunur. dördün sağdan Limiti. Bir de soldan limite bakalım. X dörde soldan yanaşıyorsa dörtten küçüktür. dörtten küçükse bunu kullan diyor. Aldım. Limit x giderken dörde soldan x artı dört. Fonksiyonu buldum. Artık x gördüğüm yere de dört yazdım. dört artı dörtten kaç çıktı? sekiz. Bakın dört kritik noktasında sağdan limit soldan limite var ve birbirine eşit. O zaman diyorum ki verilen fx fonksiyonunun dörtteki limiti kesinlikle kaçtır? sekizdir sevgili arkadaşlar. Kritik noktada limit soruluyorsa dediğim gibi sağdan limit ve soldan limitin varlığını ve eşitliğini incelemek zorundasınız. Devam ediyoruz. Yine bize bir parçalı fonksiyon vermiş. Kritik noktamız iki. Ancak soruda ikiye ait bir şey sormuyor. Başka bir şey soruyor. O yüzden kritik nokta olmadığı için sağdan soldan muhabbetiyle uğraşmayacağım. X ikiden küçükse fonksiyon olarak bunu alacağım. X ikiden büyük eşitse de fx fonksiyonu olarak bunu almamı istiyor. Buna göre üçteki fx eksi ikideki fx'in limitine eşitse a nedir diyor. Önce üçe bakalım. X üçe yanaştığı için x ikiden büyüktür. Büyük olduğu için benim kesinlikle bunu kullanmam lazım. Yazıyorum limit x giderken üçe iki x eksi a çıktı. Buna bakalım. X eksi ikiye gidiyor. Eksi iki kritik noktam olan ikiden küçük olduğu için benim de bu sefer bunu kullanmam lazım. Yazdım. Limit x giderken eksi ikiye x artı a'yı kullanacağım. Artık fonksiyonlar belli olduğu için limiti ortadan kaldıracağım. Yani birinci fonksiyonda x gördüğüm yere üç, diğerinde de x gördüğüm yere eksi iki yazdım. iki kere üç altı eksi a eşittir. Eksi iki artı a çıktı. Eksi a'yı buraya, bunu buraya attım. Eksi iki artı iki diye geçti. Eksi a da artı a diye geçti. Buradan sekiz eşittir iki a'dan. İki tarafı da sizin için ikiye böldüm. A yani bana soruda sorulan kesinlikle kaç çıktı? dört çıktı sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir sonraki örneğimizde yine bize bir fx parçalı fonksiyonu vermiş. Bu sefer kritik noktamız sıfırmış. X sıfıra eşitse bu fonksiyonu kullan. X sıfırdan farklıysa da bunu kullan demiş. Bakın bu sınavlarda karşınıza çıkar. Genelde küçüktür büyüktür değil de bunu kullanmayı seviyorlar. Sıfıra eşitse bunu kullan. Sıfırdan farklıysa bunu kullan diyor. Fonksiyonu veriliyor. F sıfır limit x giderken sıfıra soldan fx'e eşitse m değeri kaçtır diyor. F sıfırı bulalım. Burada limitsiz bir ifade. F sıfır ne demek? Fx fonksiyonunda x gördüğüm yere sıfır yazmak demek. X değeri burada kaç olmuş? sıfır. Bize ne demişti? X değeri sıfıra eşitse, ki bakın burada sıfır, bunu kullan. O yüzden f sıfır dediğim şey dört artı m'nin ta kendisidir. Bakın bunu buldum. F sıfır dediğim şey x sıfır olduğu için üsttekini kullandım. dört artı m çıktı. Alttakine bakalım.
Limit x giderken sıfıra soldan. X sıfıra soldan yanaşıyorsa sıfırdan küçük yani negatif bir sayıdır. Sıfırdan küçük yani sıfırdan farklı olduğu için bunu hesaplamamı istiyor. Aldım. Limit x giderken sıfıra soldan mutlak değer x bölü x çıktı. Biz ne demiştik? X sıfıra soldan yanaşıyorsa kesinlikle negatiftir. O zaman x negatifse burası negatif oldu. Ben bakın şunu kulağından tutup şurada bir çözeyim. Burası negatif çıktı. Ben ne biliyorum? Mutlak değere döndük. Madem x negatifse negatif sayılar dışarı eksi katıyla çıkarsa üst taraf eksi x, alt tarafta x oldu. Bakın x sıfıra soldan yanaştığı için negatiftir. Şöyle sayı doğrusunu çizelim. Sıfırın solundaki sayılar negatif, sağındaki sayılar pozitifti. Sıfıra soldan yanaştığım için x kesinlikle negatiftir. Negatif sayılar mutlak değer dışına eksi katıyla çıkar. X negatif olduğu için mutlak değer x eksi x'e dönüştü. Limit x giderken sıfıra. Bakın burada sanki x'ler sadeleşiyor gibi. Düzenledim. Limit x giderken sıfıra soldan x'in x'e bölümü bir, bir de başında eksi var. Eksi bir oldu. Biz ne demiştik? Artık ben bu ifadeyi düzenledim, sadeleştirdim, bu çıktı. En sade şekilde x gördüğüm yere sıfır yazacağım. Ama burada x yok. Sabit bir sayı. X olmadığı için sabit sayıların limiti kendisine eşittir. Yani şu işlemin sonucunu ben kaç buldum? Eksi bir buldum. Yani dört artı m eşittir eksi bir çıktı. Bunu da dördü de bu tarafa attım. M eşittir artı dört eksi dört diye geçti. Buradan da m dediğim şey eksi beş bulundu. Şu kısmı, şu kısmı anlamış olmanız lazım. Adamlar bundan soruyor. X sıfıra soldan yanaştığı için negatiftir. Negatif sayılar mutlak değer dışına eksi katıyla çıktı. Gidip burada x yerine sıfır yazarsan eksi sıfır bölü sıfır bulursun. Belirsizdir. Bu yüzden burada ben x'leri sadeleştirmek zorunda kaldım. X'leri sadeleştirdikten sonra yerine yazacağız. Buradaki tanımsızlığı benim ortadan kaldırmam lazım. Bakın x'leri sadeleştirdim, bu çıktı. X yerine sıfır yazacağım ancak burada yazarsam tanımsız oluyordu, yazamadım. Burada da x kalmadı. Sabit sayılarda x olmadığı için limit o sayının kendisine eşittir dedim. Burayı da eksi bir buldum sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine bize bir fx parçalı fonksiyonu verilmiş. Demiş ki x ikiden küçükse bunu kullan, ikiden büyük eşitse bunu kullan demiş. Büyük de olabilirdi. Ben eşitliği de koydum. Burada eşitlik olmak zorunda da değil. Büyük eşitse de bunu kullan demiş. ikideki limit eksi bir ise m artı b ifadesi nedir diyor. Bakın iki fonksiyonumuzun kritik noktası. Biz ne demiştik? Bir fonksiyonun kritik noktada limitinin var olabilmesi için kesinlikle o noktadaki sağdan limitinin o noktadaki soldan limitine ne olması lazımdı? Eşit olması lazımdı. Bir fx fonksiyonunun ikide limiti varsa iki kritik nokta olduğu için ikinin sağdan limitinin soldan limitine eşit olması lazım. Peki bu limit kaçtı? Eksi birdi. Bakın ben de bunu eksi bire eşitledim. Önce Bunu bulur eksi bire eşitlerim. Sonra bunu bulur eksi bire eşitlerim. Oradan bilinmeyenleri bulmaya çalışırım. Hemen alta geçtim. Birincisi limit x giderken ikiye sağdan fx eşittir bir olmalı dedik. İkincisi geçtik yana. Diyoruz ki limit x giderken ikiye soldan fx de yine özür diliyorum eksi bir olacaktı. Eksi bir olmalı. Bakın elimde iki tane denklem tarzı bir şey var. Ben buradan artık bir şeyler bulacağım diyorum. ikiye sağdan yanaşıyorsak x ikiden büyüktür. ikiden büyükse bunu kullan diyordu. Aldım. Limit x giderken ikiye sağdan mx artı b. Bu kaç olacakmış? Eksi bir. X yerine artık iki yazdım. Karşıma iki m artı b eşittir eksi bir gibi bir denklem çıktı. Benim buradan m'yi ya da b'yi bulma gibi bir şansım şimdilik yok. Bir de diğerine bakalım. İkincisinde ikiye soldan yanaşıyorsam x kesinlikle ikiden küçüktür. ikiden küçükse bunu kullanmamı istiyordu. Artık ben bunu kullandım. Geçtim. Limit x giderken ikiye soldan fonksiyonum neydi? Mx artı üçtü. Yazdım. Mx artı üç eşittir eksi bir olmalı. Artık x gördüğüm yere ben iki yazdım. Oradan ne çıktı? iki m artı üç eşittir eksi bir. Artı üçü attım. iki m eşittir eksi dört. Her iki tarafı da sizin, sizin için ikiye böldüm. M kaç çıktı? Eksi iki çıktı. Ben m'yi eksi iki buldum. Bir de bilinmeyen kim kaldı? B kaldı. Ben B'yi de bulursam sonucu çözeceğim aslında. Şu denklemde M gördüğüm yere eksi iki yazdım ve B'ye ulaşmaya çalışıyorum. Bakın ne çıktı? iki tane eksi iki, eksi dört artı B eşittir eksi bir. Eksi dördü kulağından tutun buraya atın. B'de kaç çıktı? üç çıktı sevgili arkadaşlar. Artık ben M'yi ve B'yi buldum. O zaman M artı B'yi soruyordu. Kaç çıktı? Tabii ki bir çıktı. Bir fonksiyonun kritik noktada limiti var ve eksi bir ise sağdan limit de eksi bir, soldan limit de eksi bir olmak zorundadır. Kritik nokta bu. Dedik ya adamlar seviyor diye. Yine mutlak değerli bir ifadeyi şakadan gözümüzün önüne atmışlar. Bir fx fonksiyonu, bir parçalı fonksiyon kritik noktamız bir verilmiş. X bire eşitse bunu kullan. X birden farklıysa da bunu kullan demiş. Bakalım. Fonksiyonu veriliyor. birin soldan limiti m, birin sağdan limiti n ise m eksi n farkı nedir diyor. Bakalım. Önce birincisine bakalım. Limit x giderken bire soldan fx. bire soldan yanaşıyorsam değerim birden küçüktür. Yani birden farklıdır. bire eşit değildir. bire soldan yanaştığım için değer birden küçük olduğundan benim kesinlikle bu fonksiyonu kullanmam lazım. Aldım. Mutlak değer x eksi bir bölü x eksi bir çıktı. birin soldan yaklaşımında x değeri birden farklı olduğu için ve birden de küçük olduğu için Ben bu fonksiyonu aldım. Şimdi burada limit hesaplayacağım. Dedik ya direkt x yerine bir yazarsak birden bir çıktı, sıfır bölü sıfır çıkar. O da bizim için belirsizlik, bir tanımsızlık ifade eder. Mesela bir sonraki dersimizde mutlak değerlerin limitinden bahsedeceğiz. İstisnai ve özel durum olarak. Orada da aslında çaktırmadan burada kullanıyoruz. Mutlak değerli fonksiyonlarda içeriği sıfır yapan değerde limit soruluyorsa önce şuna bakacağız. Sağdan ve soldan baktığımızda hani burası pozitif mi negatif mi? Pozitifse aynen çıkartacağım, sadeleştireceğim. Negatifse eksi katıyla çıkartıp sadeleştirip limiti hesaplayacağım. Önceki örnekte de çözdüğümüz gibi x bire soldan yanaşıyorsa kesinlikle birden küçüktür. Değer verme mantığıyla anlatayım. O zaman ben diyorum ki x birden küçükse sıfır nokta dokuz olsa o zaman x eksi birin pozitif mi negatif mi olduğunu belirlemeye çalışıyorum. X birden küçükse x eksi bir kesinlikle negatiftir. Çünkü x'e sıfır nokta dokuz versem sıfır nokta dokuzdan bir çıktı. Eksi sıfır nokta bir yani negatif oldu. O zaman üst taraf negatifmiş. Artık benim limitim bakın ne hale geldi. Limit x giderken bire soldan negatif ifadeler mutlak değer dışına eksi katıyla çıkıyordu ya. X eksi biri böyle çıkardım. Bölü x eksi bir. Artık ben burada x eksi birleri sadeleştirdim. Geriye ne kaldı? Limit x giderken bire soldan eksi bir kaldı. Normalde şu adımı yapmanıza gerek yok. Ben görün diye anlatıyorum size. Bununla bu gitti. Eksi bir. X yerine artık bir yazacağım ama mutlak değerde sadeleştirdik ya. X kalmadı. Sabit sayının da limiti kendisine eşittir. Yani m sayısı benim için kaç çıktı? Eksi bir çıktı. Artık n sayısına bakıyorum. Yani limit x giderken bire sağdan. Ben bire sağdan yaklaşıyorsam değer birden büyüktür. Yani birden farklıdır. Birden farklıysa yine bunu kullan diyordu. Kullandan tuttum aldım. X eksi bir bölü x eksi bir. Yine şuradaki değer verme mantığıyla yapalım. Matematiksel yapmayalım. X bire sağdan yanaşıyorsa kesinlikle birden büyük ya bir nokta bir olsun diyelim. X yerine bir nokta bir aldığımda o zaman x eksi bir dediğim şey kesinlikle pozitif oluyor. Ve biz ne biliyoruz? Pozitif ifadeler mutlak değer dışına aynen çıkar. Yani üst tarafta x eksi bir olarak dışarı çıktı. Artık x eksi birler sadeleşti. Yine yapmamam ama görmeniz için yazdığım adımı yazıyorum. Limit x giderken bire sağdan bir kaldı geriye. Yine burada x olmadığı için sabit sayının limiti de kendisidir. Yani n'de kaç çıktı? bir çıktı. Bana m eksi n'yi soruyordu. Yani eksi bir eksi biri soruyor. Bu da tabii ki eksi ikinin ta kendisi çıkar sevgili arkadaşlar. Geçelim bir sonraki ve bu dersimizin son sorusuna. Yine bize bir fx parçalı fonksiyonu vermiş. Demiş ki x birden büyükse bunu kullan. X bir eksi birden büyükse, özür diliyorum. X eksi birden büyükse bunu kullan. X eksi birden küçük eşitse de bunu kullan. Buna göre bileşke fonksiyonda x eksi bire sağdan gidiyorsa limit kaçtır diyor. Şimdi bakın ben şöyle yapıyorum.
Matematik sınırlarının dışına çıkacağım yine, tamam mı? Anlayın diye. Öğretmen arkadaşlarım bana kızmasın. Limit x giderken eksi bire sağdan. Ben f bileşke fx'i affınıza sığınarak f fx diye yazsam bana kızabilir misiniz? Bence kızmamanız lazım. Bileşke fonksiyonları böyle de yazabiliriz. Biz limitin ilk dersinde demiştik ki limit x'i gördüğü her yere rahatlıkla girebilir. Yani limit bir yerde x'i görüyorsa artık onun oraya gitmesi için herhangi bir sakınca yoktur. Ne bedel öder ne hesap verir. X neredeyse limit rahatlıkla oradadır. Artık şuradaki fx ifadesinde x değişkeni buraya ait olduğu için bu limiti artık bunun yanına attım ve bakın ne çıktı. F, açtım ifadeyi. Limit x giderken eksi bire sağdan fx oldu. Dedik ya, limit hesapsız olarak x'i gördüğü yere gider. Sevenler ayrılmaz. Limit x'i seviyor ve onu hiç kimse x'ten ayıramaz. Bakın gitti. Ben artık burayı bulduğumda sonuca bir adım daha yaklaşmış olacağım. Hadi bakalım. Kulağından tuttum, bunu buraya çektim. Şu limiti bir hesaplayalım. Limit x giderken eksi bire sağdan. Eksi bire sağdan gidiyorsa x değerim eksi birden büyüktür. Adam bize ne demişti? Eksi birden büyükse bunu kullan. Aldım. Niye çizgi çektik bilmiyorum. Şöyle devam edelim. Çok özür diliyorum. Bunu böyle sildim. Limit x giderken eksi bire sağdan. Ee, sağdan yaklaştığı için eksi birden büyük dedik. Fx fonksiyonu olarak x artı biri aldım. Artık fonksiyonu da belirlediğime göre ben x gördüğüm yere eksi bir yazabilirim. Eksi bir artı bir sıfır olduğu için limit eksi bire sağdan sıfır oldu. Bunu yazmanıza gerek yok ama ben yazacağım. Burada da x değişkeni olmadığı için bu limitin sonucu kaç çıktı? sıfır çıktı. Artık ben bu limiti f'in yanına attım ve hesapladım. Geriye kim kaldı? Bir f kaldı, bir de sıfır kaldı. Artık limit sorumuzdan çıktı. Yani ben f sıfırı hesapladığımda bu sorunun cevabını da bulmuş oluyorum. F sıfır dediğimiz şey artık fonksiyonda değer bulma oldu. F sıfır, x'imiz sıfırmış. sıfır hangi gruba giriyorsa oradaki fonksiyonda x yerine sıfır yazacağım. sıfır eksi birden büyük olduğu için bunu aldım. O zaman ben fx fonksiyonunda x artı biri aldım. f sıfırı bulmak için x gördüğüm yere sıfır yazdım. Ve f sıfır dediğim şeyde kaç çıktı sevgili arkadaşlar? bir çıktı. Tekrar söylüyorum. Matematik bir aşk ya. Limit de x'e aşıktır. Limit x'i gördüğü yere sorgusuz sualsiz gider. Ne hesap verir ne de bedel öder. Direkt gider. Ben bileşke fonksiyonu bu şekilde yazdığım için limit birinci f'i es geçerek ikinci f'in olduğu yere bodoslama daldı. Bu limiti hesapladım, sıfır çıktı. Artık benim için soru f sıfıra dönüştü. F sıfır da birdir. O zaman bu işlemin sonucu da benim için birdir. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Pembe prensesim, biricik kızım sessiz sedasız durduğu için gündüz vakti de ders çekebildim. Beni dinlediğiniz için, bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi rica ediyorum. Matematik bir aşktır. Aşk size acı çektirmesin. Beni izleyin ve mutlu olun. Sizi seviyorum.
Bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.